Merhaba sevgili anne adayları. Gebelik hayatın en özel ve en büyülü yolculuklarından biri ama kabul edelim bazen bu süreçte bizi biraz zorlayan, hatta utandırıcı bulduğumuz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bu videoda bu durumların ne kadar doğal olduğunu, nasıl üstesinden gelebileceğimizi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Birinci durum idrar kaçırma. Hapşırırken, gülerken ya da ani bir hareketle idrar kaçırmak maalesef ki yaşayabileceğimiz bir şey gebelikte. Neredeyse gebelerin %40'ı idrar kaçırabiliyor. Bu durum sizi utandırmasın çünkü bu çok yaygın. Hormonların doğal bir etkisi. Özellikle rahim büyüdükçe idrar kesesine bası yapıyor ve pelvik kaslar gevşiyor. Çözüm Kegel egzersizleri. Egzersiz, sağlıklı beslenme çok önemli. Tabii ki içtiğimiz çayı, kahveyi de limitlememiz çok kıymetli. İkincisi gaz ve geğirme. Özellikle hormonlar, progesteron hormonu sindirim sistemini yavaşlatıyor. Bu da gaz ve geğirme gibi durumlara yol açabiliyor. Bu durum bazen rahatsız edici olabiliyor ama tamamen normal. Ne yapabilirsiniz? Özellikle lifli gıdalar tüketmek. Yani gıdanın içeriği, kalitesi çok önemli ve bol su bizim için önemli. Ve yemeklerinizi yavaş yemeye çalışın. Gaz yapan yiyeceklerden de uzak durmaya çalışın. En basit öneriler yardımcı oluyor genellikle. Duygusal dalgalanmalar, bir an ağlayıp ardından kahkahalar atma. Bunlar tabii gebelerimizin yaşayabileceği şeyler. Hormonların bu etkisini hafife almamak gerekiyor. Özellikle östrojen, progesteron seviyelerindeki değişiklikler ruh halimizi etkileyebiliyor. Ama bu sizin suçunuz değil. Kendinize karşı nazik olun. İhtiyaç duyarsanız bu dönemde bir uzmanla konuşun. Meditasyon, yoga, günlük yürüyüşler en önemlisi belki de. Stresi azaltmaya yardımcı olabiliyor. Tabii en önemlisi bu geçici bir dönem. Her şey yoluna girecek, merak etmeyin. Özellikle toplum içinde fenalaşma. Bu da sık gördüğümüz bayılma, gebelerde sık karşılaştığımız tablolar. Düşük kan şekeri, düşük tansiyon buna sebep veriyor. Lütfen böyle bir durum varsa vücudumuz sinyal veriyor demektir. İyi dinlenin. Derideki değişiklikler de karşılaştığımız tablolardan gebelerimizde karın, kalça, göğüs bölgesindeki çatlaklar. Bunlarla da ne yazık ki gebelikte zaman zaman karşılaştığımızda rahatsız edici olabiliyor gebe için. Sıkça gördüğümüz durumlar. Rahatlatmak için nemlendiriciler, çatlak önleyici kremler kullanabilirsiniz. Ve tabii ki sosyal çevreden, partnerden gelen sorular ve müdahaleler. İşte kaç kilo aldın, doğum nasıl olacak, kız mı olacak, erkek mi olacak, emin misin, bu kadar çok yememelisin, bunu yememelisin, bunu yapmamalısın. Bu tarz yorumlar sizi rahatsız mı ediyor? Bu çok normal, çok yaşanan bir şey. Özellikle bedeniniz ve gebeliğinizle ilgili sınırlar koymak tamamen sizin hakkınız. Bu tür sorulara nazikçe ama net bir şekilde de cevap vererek çevrenizi bilinçlendirebilirsiniz. Bu süreç benim için çok özel, detayları paylaşmak istemiyorum diyebilirsiniz. Bu kadar basit. Unutmayın, bedeniniz sizin ve bu konuda kontrol sizde. Sevgili anneler, anne adayları, gebelikte karşılaştığınız bu durumları sizi tanımlamaz. Hepsi tamamen normal ve bu yolculuğun doğal bir parçası. Siz harika bir iş yapıyorsunuz. Bununla gurur duymalısınız. Bizler de sizlerle gurur duyuyoruz. Kendinize güvenin, bu yolculuğun tadını çıkarın ve unutmayın, yalnız değilsiniz. Görüşmek üzere.